Gidiyor.
Evet, şu an gördüğünüz bu arkadaş Yade'nin dondurması. Korkma aşkım. Kızım korkma. Korkma. Bu gördüğünüz beyazcık. Şşş. Kork sen hadi Sude'ye git Sude. Al. Atma atma, yürü bak. Hayır gel. Tamam, hayır verme bana. Arda gel. Gel Arda. Bak bıraktı bak gel. Aa yine geliyor. Yine geliyor. Hayır atma atma. Kork. Aşkım sen tut, ben onu gör. Heh. Gel Yusuf. <laughs> Korkma, git Sude'nin elini tut. Git Sude'nin elini tut. Gelsin kızım.
Şurada ben de korkuyorum.
Ya gel. Sude de korkuyor Allah'ım ya. Ya gider misin? Kızım seninle dondurması paylaşmayacak. Bak kızımı ağlatıyorsun ya. Korkma. Korkma. Bak bu şimdi yola kadar. Yola kadar.
Gülmekten başım ağrıyor.
Git köpek.
Evet oğlum, kov onu. Bak abin seni koruyor. Bak bak abin seni koruyor. Efendim?
Dondurma.
Oy baba. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Korkma, baban olsa da. Yusuf geç. Sude'nin elini tut. Sen dondurmanı atma. Yürü bakayım, Sude'nin elini tut. Kızımın işte dondurmamız bu. Hey burada burada. <laughs> Kızım korkma. Korkma. Bir şey yapmaz o aşkım. Bak şimdi senin elini göremeyince gidecek. Ağlama anneciğim.
Ben de korkuyorum işte, koruyamıyorum.
Bak şimdi size bir şey göremiyor. Gör. Allah! Allah benim bile ödüm koptu. Sizi şapşallar ya. Şşt, hayır. Hayır. Geri. Yusuf geç. Kedi. Hey! <laughs> Sude'nin elini tut.
Lan gidiyor.
Ya sen bizden ne istiyorsun ya? Ha, git bakayım oraya git.
Lan gidiyor gidiyor.
Git oraya. Bak ya. Ya sen bize eve mi geleceksin ya? Allah Allah. Yürü kızım.
Hadi bakkal
Korkma. Niye korkuyorsun?
gördüm, bakkal. Bakkal gördüm, bakkal. Bakkal gördüm.
Tamam dur dur gidelim. Ama senin dondurmana da gelir oğlum bu. Şimdi almayalım, biraz ileriden alalım. Oy keşke yanımızda babam olsaydı diye ağzını yerim senin. Bakayım şu dondurmalı suratına.
Aa gidiyor gidiyor.
Al dondurmanı. Al dondurmanı bak gidiyor. Al dondurmanı, korkma.
Anne
Korkma korkma al. Aşk.
Köpeğe verelim.
Hayır vermeyeceğim. Hayır aşkım korkma. Korkma, al dondurmanı, korkma. Korkusundan dondurmasını almıyor çocuğum ya. Tamam gel karşı kaldırıma gidelim. Gel karşı kaldırıma gidelim. Gelin. Hadi gelin Sude, karşı kaldırıma gidelim. Yade korktu artık. Hadi gelin bakalım, gelin gelin.
Hayır ben de koruyamıyorum, kaçıyorum.
Al dondurmanı. Al dondurmanı. Al dondurmanı.
Aa burada
Al dondurmanı anneciğim.
Karşıya geçiyor.
Tamam gel sen al dondurmanı. Sen al dondurmanı.
Dondurma var.
Yadeciğim dondurmanı alır mısın? Teşekkür ederim. Hadi yürü bak gitti atlattık onu gördün mü? Gördün mü onu atlattık.
Bakkal.
Sor anneciğim var mı senin istediğin? Bakıyor mu? Baksın anneciğim bak. Oy düşüyordum. Orada abi ona yemek mi verdi şimdi? Bir şey verdi ona galiba.
Galiba şey, onun önünde bir tane yemek gördüm.
Dondurmayı çok mu seviyor bu senin dondurmanın peşine koştu o kadar ya. Bana bak bana <laughs> korkma. Gel anneciğim gel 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 yürü korkma. Gel. Karşıya koşun karşıya. Hayır koş burada kızımın dondurması.
Karşıda kalan.
Gel gel. Hayır gel. Gel. Kızım ağlama bak. Bak gidiyor bak. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı? Senin dondurmandan şuradan küçük çikolatadan azıcık ona vereyim mi? Paylaşalım mı onunla? Hepsini vermeyeceğim. Kork. Ver peşimize. Hayır sen tut şimdi bunu bana. Bir saniye. Kardeşim beni bir dinle. Beni bir dinle. Tut şimdi bu dondurmayı. Tut. Ben bir saniye tutar mısın? Onu kandıracağım. Sen tut ben onu kandıracağım. Sen sıkı tut. Sıkı tut dondurmanı. Dondurmanı sıkı tutar mısın? Ucundan tutuyorsun. Heh. Bak şimdi ben onu nasıl kandıracağım. Isır şunu. Isır. Isır. Çok büyük ısır. <laughs> Korkma. Isır bakayım kocaman ısır. Şimdi siz biraz daha ısır. Biraz daha ısır. Biraz daha ısır. Isır ısır ısır ısır. Tamam. Şimdi siz Allah düştü. Ah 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 küçük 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 küçük. Ah. Hadi şimdi biz kaçalım koşun. Koşun kaçalım o onu yerken. Kandırdık onu kaçalım çabuk. Sude'nin elini tut. Ya geliyor ya. Ya gitsene. Ya sen salak mısın? Sude sen onların elini tut karşıya geçsene. Yade niye korktu? Hani Sude de tırsıyor. Oy kıyamam gitsin diye ona verdim. Tamam tamam. Bana bak dostum bana bak. Kızımı ne kadar ağlattığını farkında mısın ya? Sude çabuk geçin. Aa taktı bu bize ya. Korkma dondurmanı kurtardım. Arkadaş bu bizi takip ediyor ya.
Yade. Ya bu bizi takip. Yusuf Arda. O da A100. Aa, hadi gelin A101'e girelim, bizim izimizi kaybettirelim. Hadi A101'e girelim, izimizi kaybettirelim. Koş. Sude'yle. Tut dondurmanı. Tut, kurtardım ben seni. Kızım kork. Kızım korkma.
Anne. Başım ağrıdı.
O da Twister, sarı Twister derdinde. Git bak var mı? Giremez A101'e. Tut dondurmanı. Tut dondurmanı, giremez. Ya sen nerelerden beri bizi takip ediyorsun? Çekilir misin şuradan? Çekilir misin şuradan? Benim çocuğum geçecek. Gel kızım. Geç. Buraya giremezsin. Geç kızım içeri. Geç, o buraya gelemez. Geç. Geç. Sen çekil şuradan bakayım, benim çocuğum geçsin. Geç kızım. <laughs> Al. Tamam, kurtulduk. Tamam, yavaş, parmağın sıkışır. Al bakalım. Al bakalım. Hoşça kal. Hoşça kal. Kızımın dondurmasını kurtardık. Bakalım çıkınca orada bizi bekliyor olabilir mi acaba? Hadi gelin. Çok komikti aşkım.
Sadece bu
Var mı Twister sarın? Bize şu anda Yusuf Twister sarının derdine düştü.
var bu.
Dondurmanı
Efendim aşkım?
Ne çıkar
Almaz. Ben izin verir miyim? Verdim mi buraya kadar almasına? He? İzin verdim mi? Ben sizi korurum.
Sen güzelce ye.
Ama bu parmak
Ha diyene bak, bu da korkak.
Sude abla seni.
Sude abla buz parmak seviyor mu?
Yok aşkım sen ye.
Sen ne almak istiyorsun Yusuf Arda?
Sen bunu al.
Efendim? Bir şey sorabilir miyim? Sen hiç köpeklerden korkmazdın. Neden ağladın onu anlamadım. Dondurmanı alacak diye mi ağladın? Aşkım almaz. Ben izin...
Onu
Niye veriyoruz ona?
Ben bunu bana aldık beğendim.
Hayır, kıvırmaz. Ama başka dondurma almam.
Artık istemiyorum.
Neden? Neden istemiyorsun? Kızım onun karnı aç oldu. Köpekler dondurma yemez ki. O karnı aç diye onu yemek zannediyor. Annem o yemek değil. Akıyor şurasına. Biz şimdi ona mama alalım mı? Mama alalım ona, biz mama verelim. Tamam mı? Bunu vereceğiz. Şimdi köpek maması bulamadık biz de. Ona salam aldık.
Köpekçik. Göster.
Ha.
Sana göster.
Ha.
Hadi salam ye. Ben de bunu yiyeyim, tamam mı? Sen onu göster.
Tamam. <laughs> Tamam. Evet, köpekçik gitmiş, o yüzden salamı veremedik. Bizi beklememiş. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. <laughs> Korkulu, aksiyonlu, gülmeli, ağlamalı bir video. Hoşça kalın deyin.
Nereden gideceğiz?
Buradan gidelim ya da şuradan da gideriz. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.